Gün Nasrettin Hoca ile Keloğlan pazara gitmişti. Yolda oyun oynayan çocuklar Nasrettin Hoca'dan kendilerine düdük almalarını istemişler. Ancak çocuklardan yalnız biri düdük alması için Nasrettin Hoca'ya para vermişti. Nasrettin Hoca pazar işini bitirmiş ve köye dönmüştü. Düdük isteyen çocuklar hocanın etrafını sardılar. Hocaya
Hocam, düdüklerimiz nerede?
Hocam, düdüklerimiz nerede?
diye sorunca Nasrettin Hoca şu yanıtı verdi.
Ee çocuklar, parayı veren fişini de alır, düdüğü de çalar.
Gel zaman git zaman köyün kocaman kumbarasında verilen vergilerle epeyce para birikti. Herkes alışverişini yaptığında belgesini mutlaka alıyordu. Kazandığı paranın bir kısmını da kumbara için veriyordu. Biliyorlardı ki kumbara için verdikleri para onların daha güvenli ve daha rahat bir yaşam sürmeleri ve köylerinin güzelleştirilmesi için kullanılacaktı. Bir gün vergi konusunu görüşmek ve akıl danışmak için Nasrettin Hoca'yı görmeye gitti. Keloğlan Nasrettin Hoca'nın evine vardığında hoca evinin bahçesindeki kiraz ağacına çıkmış kiraz topluyordu.